Nisan ve Eşref inişli çıkışlı ilişkilerini sürdürmeye devam ederken aralarındaki çekime karşı giderek daha zor hale gelecektir. Kadir ise Eşref'le aralarındaki gerilimin giderek arttığını hissedecek ve içine düştüğü durumdan çıkmanın yollarını aramaya devam edecek. İhanete karşı silahlar çekilmişti. Hayatta kalmak isteyenin hızlı davranması gerekmeye devam edecek. Nisan, Çiğdem yüzünden bir kez daha büyük bir belaya bulaşınca çareyi Eşref'e sığınmakta bulduğu için onu daha iyi tanımak isteyecek. Eşref ise hainin Kadir olduğunu kendi gözleriyle gördüğü için bir sonraki hamlesini incelikle planlamaya başlamış olacak ve ilerleyen bölümlerde de bunu görmüş olacağız. Çiğdem Eşref'in peşini bırakmayacak. Nisan'la Eşref daha çok yakınlaşmış olacak. İlerleyen bölümlerde birbirlerini kıskanmaya da başlamış olacaklar. Çiğdem ise Afra'yı tehdit etmeye devam edecek. Çiğdem, Nisan üzerine büyük oynamaya devam edecek. Asıl amacı Nisan'ı Eşref'ten kıskandığı içindir. Ve bu yüzden de devamlı Eşref'le Çiğdem yüz göz olacak. Kadir ise Eşref'e karşı her ne kadar ihanet etmeye çalışsa da başaramayacak. Nusret'le de defteri kolay kolay kapanmayacak. Sizler de gelecek bölümde Nisan'la Eşref'in daha çok birlikte sahnelerini görmek istiyorsanız bizleri takip etmeyi unutmayın.